Halka söz verdim. Namus sözü verdim. Refahı tabana yayacağım. Bu ülkede 4 yıl içinde hiç kimse ben yoksulum demeyecek. Hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. 2 Trakya büyüklüğünde alan son 10 yıldır ekilmiyor. Hiç kimsenin aklına gelmezdi Türkiye bir gün saman ithal edecek diye. Onu da gördük. Ama şimdi çiftçiye sözüm var. Sen üreteceksin. Alın terinin karşılığını alacaksın. Gübrede de sana kolaylık sağlayacağım. Elektrikte de kolaylık sağlayacağım. Ve sana mazotu litresi 1,5 liradan vereceğim. Sözüm söz. Hiç kimse endişe etmesin. Her şeyi değiştireceğiz. Uygar dünyanın bir parçası olacak Türkiye. Aile sigortasını getireceğiz. Hiçbir ailenin aylık geliri 720 liranın altında olmayacak. Parayı kadının banka hesabına yatıracağız. Kadın gidecek, parasını çekecek. Bizim projelerimizin maliyetini söyleyeyim. Milli gelirin %2,9'u. Milli gelirin %2,9'u. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi milli gelirin %2,9'unu bu ülkenin insanına refahı yaymak için veremiyorsa, beceremiyorsa niye iktidar olsun? Yapacağız, becereceğiz, halka vereceğiz ve iktidar olacağız. Türkiye'nin en temel sorunlarından birisi vatandaş borç batağında. Ya kredi kartı ya tüketici kredisinden ötürü borç batağında. 1 milyon 220 bin kişi ben borcumu ödeyeceğim diye, zamanda ödeyeceğim diye taahhüt etti. 1 milyon 220 bin kişi. Rakamı unutmayın. Bunların büyük bir kısmı zamanı geldi borcunu ödeyemedi. 550 bin kişi, 550 bin kişi yargılandı ve mahkum oldu. 3 ay süreyle hapse girecek. Adı taahhüdü ihlal cezası. Taahhütte bulunmuş, yerine getirmediği için hapse girecek. 89 bin vatandaş hapse girdi ve çıktı. Şimdi 500 bine yakın vatandaş hapis için sıra bekliyor. 500 bine yakın. Polis de aramıyor zaten. Çünkü 500 bin kişiyi alacak hapishane daha Türkiye'de yok. Gerçi yeni hapishaneler yapıyorlar. Ama 500 bin kişiyi alacak durumda değil. Biz de diyoruz.
500 bin vatandaşımı hapisten kurtaracağım. 500 bin vatandaşımın kredi kartı tüketici kredisinden kaynaklanan faizlerinin en az, lütfen dikkat edin, en az %80'ini sileceğim ve kurtaracağım onları borç batağından. Ben bunları söyleyince parayı nereden bulacaksın diyorlar. Bugün Türkiye Odalar Borsalar Birliği Genel Kurulu'nda aynı soruyu dolaylı olarak sordu. Söyledim kendisine. Bütün iş dünyasının önünde söyledim. Eğer sen kaynak nerede diye sormak istiyorsan o zaman benimle beraber çıkarsın bir televizyon programına. Sen bana sorarsın, ben adam gibi cevap veririm. Ama ben soracağım, sen de cevap vereceksin. Geçmişte hangi partiye oy verdiyseniz başımın üstüne. Ama yeni bir başlangıç yapalım. Güzel Türkiye için, yaşanacak bir Türkiye için, huzurlu bir Türkiye için, açlığın, yoksulluğun olmadığı bir Türkiye için, çiftçinin mutlu olduğu, emeklinin mutlu olduğu, işsizliğin olmadığı, taşeron işçiliğin olmadığı, iş güvencesinin olduğu, insanların düşüncelerini özgürce dile getirdikleri mutlu bir Türkiye istiyoruz.
Yaşanacak bir Türkiye geliyor. Adaletsizlik, hukuksuzluk, vicdansızlık olmayan bir Türkiye. Hepsi bitecek. Yaşanacak bir Türkiye için gelin oy verin.